Perspektif programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi ekonomist Güldem Atabay ile beraber hafta boyunca yapılan açıklamalar, yayınlanan raporlar, haberler üzerinden ekonomideki son gelişmeleri konuşuyoruz. Güldem Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İsterseniz önce Türkiye ile başlayalım. İlk olarak SAMEX Birleşik Endeksinin verisi açıklandı. Bir önceki aya göre 9.3 puanlık bir azalma, 45.6 değerine gerilemiş gözüküyor. Referans değerinin altında bir gerçekleşme var burada. Diğer taraftan ISO PMI da açıklandı. 5. ay üst üste gerileme devam ediyor. Bir tarafta bunlar varken diğer taraftan BETAM da bir rapor yayınladı. BETAM'a göre mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış verilere göre yapılan hesaplamada yılın ikinci çeyreğinde 0.6'lık bir daralma bekleniyor ekonomide. Siz hem bu açıklanan verileri hem BETAM'ın analizini nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii açıklanan verilerle başlayalım isterseniz. Onların detaylarına baktığımızda özellikle MUSiAD'ın SAMEX. Yani şöyle SAMEX'te aslında Sanayi Odası'nın açıkladığı işte PMI endeksi de aşağı yukarı aynı veriyi işaret ediyor. Ama Sanayi Odası'nın açıkladığı PMI verisi biraz daha ihracat yapan şirketlere odaklı. SAMEX biraz daha içinde tabii hizmet sektörü de olduğu için daha yurt içi piyasadaki şirketlere odaklı. SAMEX bir kompozit birleşik bir endeks. İçinde dediğim gibi hem hizmetler var hem sanayi var. Bunun detaylarına baktığımız zaman bu birleşik endeksin 9.3 puan düşmesi, 45.6'ya düşmesi çok sert bir aslında daralma bölgesine geçişe işaret ediyor. Özellikle hizmetler sektöründeki düşüş 10.9 puan. Sanayi sektörü nispeten biraz daha yavaş ve sanayi sektörü zaten bir süredir problemliydi bu tarafta. Ama hizmetlerde de düşüş tabii ki önemli. Sanayi sektöründeki daralma burada 4.3 puanla sınırlı. Yani biz asıl hizmetler sektöründeki yavaşlamanın buraya aşağı doğru çektiğini görüyoruz. PMI verisine geldiğimiz zaman da dediğiniz gibi 5 aydır üst üste düşüyor. Hatta 5 aydır üst üste 50'nin altında. 47.9'dan 47.2'ye düşmüş. Yani bu da aslında oldukça bir sert bir daralmaya işaret ediyor. Güven endeksleri işte Bloomberg HT'nin yaptığı, TÜİK'in yaptığı tüketici güveni, genel olarak ekonomik güven endeksi, bütün bunlar aşağıda. Sanayi üretimi, kapasite kullanım oranı, bütün bunlar aşağıda. Dolayısıyla biz aslında şunu anlamamız lazım. Hani Mehmet Şimşek genel seçimden sonra geldiğinde keşke yerel seçimler olmasa demişti.
Yerel seçimlere kadar para politikasında kademeli bir sıkılaştırma yapıldı. Arkasından maliye tarafında işte anca yerel seçimlerden sonra, o da çok etkili olmayan bence bir şekilde hani tasarruf ayağı olmadığı için sıkılaştırma çabaları var. Dolayısıyla hani en güzel, en kolay günler geride kaldı. Bundan sonraki süreçte ekonomi çok hızlı bir şekilde yavaşlayacak. Daralmaya döndü ve muhtemelen ikinci çeyrekten öte, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek en kötü, en zorlandığımız çeyrekler olacak büyüme açısından. Amaç neydi burada? Amaç tabii ki enflasyonla mücadele için bunlar yapılıyor. Faiz artışı bir ayağı elbette. Fakat bunun yetmediği yerde de maliyet tarafını kontrol altına almak, hem beklentileri çıpalamak, çünkü bir sinyal etkisi de var tüketici açısından, hem de daha hızlı bir şekilde enflasyonu aşağı indirmek için TL baskılanıyor. Şimdi o zaman üretici, ihracat yapan özellikle üretici çift taraflı baskı altında. Hem faizler artıyor, finansman maliyeti yükseliyor. Hem dolayısıyla faiz artışıyla beraber talep düşüyor. Zaten yurt dışında küresel ekonominin de yavaşladığı bir dönem. Ve bir taraftan da TL baskılandığı için rekabet gücü verimlilik odaklı olamadığı için, işte maliyet odaklı olduğu için asgari ücret tarafından bir destek verilmiş olsa da TL tarafından dezavantajlı konumda. O zaman da işte konkordatolar sorun oluyor. Yani yaşadığımız bu. Reel sektör açısından da bu en sorunlu dönem. Tüketici açısından da özellikle sabit gelirli tüketici zorunlu ihtiyaçlarını karşılaması açısından da en zorlu dönem. Mehmet Şimşek'in istediği döneme geldik. Yerel seçimler bitti. Şimdi işte politikalarını etkili bir şekilde kullanacak. Ama sorun şu, maliye politikası ayağı yok. Enflasyon beklentilerinde hala 2025 sonu %25'ler 30'lar civarında beklentiler var. %14 beklentisine Merkez Bankası'nın inanan yok. Ve daha işte bu hafta itibariyle doğalgaza da %38 zam geldi konutlara. Ne yapıyoruz tam olarak belli değil. Belli de para politikası dışında bir şey yapmadığımız gözüküyor aslında.
Peki bu noktada iş dünyasını da sormak istiyorum. Biz sizinle geçtiğimiz haftalarda iş dünya temsilcilerinin çeşitli açıklamalarını konuşmuştuk. İşte krediye erişim konusunda yaşadıkları sıkıntıları. Bu hafta da Financial Times bir makale yayınladı. Orada da Türkiye'nin enflasyonla mücadele politikalarının iş dünyasının canını acıtmaya başladığını belirtiyor. Ve detayına baktığımızda iş dünyası temsilcilerinin bu makalede de Türkiye ekonomisinin yeni normalinden mutlu olmadıklarını belirttiklerini görüyoruz. Siz okudunuz mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Okudum. Siz sadece sabit gelirli üzerine vergi salarak enflasyonla mücadele edemezsiniz. Reel sektörde de bir takım sıkıntılar var.
Olacak çünkü hem talebi kesmeye çalışıyorsunuz. Talebin kesilmesinin yansımaları reel sektörde sıkıntıya sokuyor. Şimdi burada belki şöyle bir şey tartışılabilir. Geçen sene Temmuz ayında nasıl TL hızlı değer kaybetti üzerindeki baskı kalkınca ve arkasından faiz artışlarıyla beraber rezervlerin toplanması sürecinde TL tekrar baskı altına alındı. Fakat yerel seçimlerin olması sebebiyle hem ekonomik büyüme teşvik edildi, devam ettirildi, hem de TL'nin değerini işte baskılandığını gördük. Halbuki eğer madem bir IMF benzeri bir program uyguluyorsunuz, o zaman geçen sene TL'nin değeri çok daha sert değer kaybettirilebilirdi. Şirketlere rekabet gücü önden hediye edilebilirdi. Bu program tabii dahilinde eğer illa bu şekilde gidecekseniz arkasından da işte bu yaşadığımız süreç yaşanırdı. Şimdi hem bu süreci yaşıyoruz, reel sektörün üzerinde yoğun bir baskı var. Rekabet gücü azalmış durumda, finansmana erişimi zaten hep sorunlu, bir de finansman maliyeti aşırı yükselmiş durumda. Bir taraftan da işte bu hediye verilmeden bu sürece girildi. Dolayısıyla reel sektörün sesi yükselecek. Bunun varacağı nokta politik olarak Merkez Bankası üzerindeki baskının ne zaman gerçekten arttığını göreceğimiz olacak. Çünkü en son hem Cevdet Akçay'ın hem Başkan'ın Fatih Karahan'ın açıklamalarından anladığımız uzun bir süre daha enflasyon, aylık enflasyon rakamları beklenen patikaya uygun hale gelmeden faiz indirimleri pek gündemde olmayacak ya da en azından faiz indirimleri gündeme gelse bile reel faiz pozitifte tutulacak. Bu bir görüş, enflasyonda ciddiyeti yansıtan. Diğer görüş, işte ne diyelim, Nebati dönemi, Albayrak döneminde 2018'den beri olduğu gibi ucuz krediyle beslenmiş reel sektörün sesi yükseldikçe, tabii reel sektör değil sadece, AKP'ye yakın şirketlerin özellikle sesleri yükseldikçe, bunun hani iki lobi oluyor şu anda. Erdoğan'ın üzerinde hangisi etkili olacak? Hani Erdoğan ne zaman çıkıp kardeşim yeter bu kadar da daralma istemiyoruz diyecek. Çünkü tekrar betama dönersek daha ikinci çeyrekte başlayan daralma, dediğim gibi üçüncü ve dördüncü çeyrekte biz bunun daha da sertleştiğini, hani o 0.6 daralmanın %1'in üzerine çıktığını çeyrekten çeyreğe göreceğiz. %2'ler üzerine bile çıkabilir şu gidişatta. Hani Samex'in 9.3 puan düşmesi, ISO PMI'nin %40, yüzde değil 45.2 puanda olması, bunlar reel sektör açısından hayra alamet işaretler değil. O taraf ateşi yükseldikçe Merkez Bankası üzerindeki baskı artacak. Bunun sonucunda riskimiz erken bir faiz indirimi olacak. O da tabii bütün burada dengeleri etkileyecektir. Bir taraftan da dünya tabii değişiyor. Hani onlar da var.
Tüm bunlar olurken siyaset cephesinde de gerilim devam ediyor. İşte bugün Instagram'ın kapatılmasını konuşuyoruz. Siz bu gelişmeleri nasıl görüyorsunuz?
İşte dün de biliyorsunuz Can Atalay Anayasa Mahkemesi'nin kararı vardı. İşte Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından Mehmet Uçum çıktı, bu öyle değildir dedi. Bugün işte Haniye'nin suikastına bağlı taziye mesajı yayınlamadığı için o yasak var. O yasakla beraber Anayasa Mahkemesi bir açıklama yapıyor. Kendi sitesi de şu anda yasak altında. Basın özgürlüğü, ifade özgürlüğüne müdahale etmesine imkan tanıyabilecek kuralların iptali, İletişim Başkanlığı'nın bu yaptığını yapamayacağına karar verdiğini açıklıyor. Bu kaldırılıyor, çekiliyor. Arkasından Anayasa <laughs> Mahkemesi'nin sayfası kapatılıyor. Ya bunlar çok absürt gelişmeler. İşte dün Can Atalay kararı ve bununla beraber ki bu ilk değil. Hani biz bunu aylardır, bir süredir yaşıyoruz. Hatta birkaç yıldır Anayasa Mahkemesi çatışmalar var. Nerede bu zirveye ulaştı? MHP lideri Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır. Çünkü işte HDP'yi, DEM Parti'yi kapatmıyor, geciktiriyor demesiyle birlikte bu işin suyu çıktı. Yani böyle bir Anayasa Mahkemesi üzerinden basılamaz. Anayasa değişikliği yapılamıyor, kanuni değişiklik yapılamıyor. Ama Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının kimsenin uymadığı bir ortamdayız. Ya, bu gerçekten olacak bir şey değil. Sonra da enflasyon falan konuşmaya çalışıyoruz. Aslında büyük resimde bozulan çok fazla denge var. Anayasa Mahkemesi bunun temsili son dönemlerde. Hani bir partiden milletvekili seçilen kişinin giremediği mecliste hani okuttuğunuz karar yok hükmünde diyor. O ona diyor ki senin kararın yok hükmünde diyor. Evet, dolayısıyla işte enflasyon, büyüme gibi konuşabiliriz ama aslında büyük resimdeki bozulma bizim enflasyonla mücadelemizi engelleyen temel faktör. Enflasyonla mücadelede başarıyı engelleyen temel faktör. Bu şekilde bir Anayasa Mahkemesi paspas yapıldığı sürece işte varacağımız yer çok sınırlı olacaktır. Ya da maliyeti çok yüksek olacaktır. Çok daha yüksek faizle enflasyonu anca dizginleyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin kurumları aşınmış durumda ve siyasi iradeyle kurumlar arasında çok ciddi bir sürtüşme var. Bu doğru bir gidişat değil bence.
Size Bank of America'nın bir raporunu sormak istiyorum. Küresel ekonominin nereye gidebileceğine dair Amerikan seçimlerine odaklanarak, oradaki senaryolara odaklanarak bazı çıkarımlarda bulunuyor Bank of America. Mülteci konusunda, ticaret konusunda, regülasyonlar konusunda, mali politikalar konusunda farklı temalar ortaya çıkarıyor. Ve seçim sonuçlarına bağlı olarak farklı senaryolar ışığında tüm bu alanlarda nasıl bir tablo ortaya çıkabileceğini anlatıyor. Tahminlerde bulunuyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Bank of America'nın raporunu?
Öğretici, aydınlatıcı. O yüzden de yani üzerinden gitmekte fayda var. 4 ana tema belirlemiş Bank of America. Diyor ki Bir, hani iki tarafında hem kongreyi hem başkanlığı alma senaryosunun etkileri başka. Yani işte Trump bir tarafı alıyor ve çok güçlü bir şekilde başkan oluyor kongrenin desteğiyle ya da oradaki varlığıyla da. Diğer tarafında da hani bölünmüş bir hükümet oluyor. Yapabilecekleri diye alıyor. Ama sonuçta her iki tarafında yapacakları aslında belli. Şimdi eğer Trump'ın kazanması halinde gümrük vergileri yükseltilecek. Bunun anlamı tabii ki çok net. Maliyetler ya da ürünlerin fiyatları artacağı için ithal tüketim sebebiyle ABD'de de özellikle Çin'le dış ticaret hala çok büyük oranda açıkta. Burada çok bir anda fiyatlar artacak ve yüksek enflasyon olacak. Yüksek enflasyon olduğu yerde büyümenin yavaşlayacağından bahsediyor. Burada da işte Merkez Bankası'nın ne yapacağı tabii söz konusu. Diğer taraftan eğer yine Trump'ın devreye girmesiyle göç konusunda, çalışan göçü konusunda çok daha sert kurallar devreye sokulacağından bahsediyor, hatırlatıyor. Bunun da büyümeyi yavaşlatıcı yönde etkisi olacağından bahsediyor ve hani ikisini birleştirdiği zaman Bank of America diyor ki buradaki risk enflasyon yaratacağı enflasyon riskinden daha fazla. Dolayısıyla merkez faiz indirimini yavaşlatma olarak verilebilecek tepki bir vadede büyümenin yavaşlaması ve tabii bununla beraber işsizliğin artmasıyla Fed açısından, ABD Merkez Bankası açısından faiz indirimlerinin hızlandırılmasını devreye sokacak. Bu da tabii ki dengesizlikler yaratacak. Enflasyon bir taraftan tekrar ateşlenebilir. Yani çok zorlu bir süreç olur Trump politikalarının devreye girmesi. Ne açıdan? Tam da enflasyonla mücadelenin işte bu hafta itibariyle Fed'in kararını da gördük. Evet, faiz değiştirmedi falan ama tam olarak Eylül'de artık faiz indireceğini ilan etti Powell'ın ağzından. Yani arkasından faiz indirmeye başladığı dönemde bu tür Trump'ın kazanması bilinmedik bir döneme doğru yol açacak. Çünkü Merkez Bankası yükselen enflasyon ve arkasından yavaşlayan bir ekonomik büyüme riskiyle karşı karşıya gelecek. Tek pozitif Trump'la beraber deregülasyonun olması, yani yatırımların biraz daha serbestleştirilecek olması. İlginç olan eğer demokratlar kazanırsa Kamala Harris'in alması durumunda yatırımların devam edecek olması sebebiyle bütçe açığının artması, Trump kazanırsa da yine işte vergi indirimleri ve bu çeşit kurumları destekleyici politikalar sebebiyle yine bütçe açıklarının artması. Her iki senaryoda bütçe açıkları artacaksa tabii ki hem ABD'de enflasyon sorunu bitmemiş olacak, belli bir seviyeye indikten sonra bile orada istikrar kazanıp kazanmayacağı tartışmaları olacak. Hem de bunun işte dünya ekonomisine yansımaları ve bir yerde bir borç sorunu olacak mı ABD ekonomisinin? Biraz daha biz bunu tartışıyor olacağız.
Ve bu dedikleri içinde, eşliğinde tabii ki işte para politikasının zorluklarının yansıması, önce dolarda bir güçlenme, çünkü faiz indirimlerinin yavaşlaması, arkasından da faiz indirimlerinin büyümeye bağlı eğer çok hızlandırılması gerekirse dolarda bir zayıflık olacağından bahsediyor. Yani Bank of America'nın böyle büyük çerçeveyi çizmesi açısından bence bu notu ya da bu raporu okunmaya değer. Çünkü hani ABD içinde yaratacağı etkiler dışında biraz da dünya ekonomisinde yaratacağı etkilere odaklanmış. Biz de dünya tarafındayız. O yüzden anlamak önemli.
Bu arada Kamala Harris'in gelmesiyle beraber anketlerde bazı oynamaların olduğunu zaten konuşmuştuk. Şu an gelinen noktada başkanlığı kim alacak konusunda şu an kafa kafaya gelmiş gözüküyoruz.
Yani Biden kalsaydı kafa kafaya gelinemeyecekti. Trump çok rahat bir şekilde alacaktı. Şimdi bundan sonra tabii Kamala Harris'in o ilk dalgasından sonra bu eşitlik genelde olur başkanlık seçimlerinde. Eğer çok çok acayip işler yoksa. Bundan sonraki normale döndü aslında. Performansları belirleyecek. Bir sonraki münazara şu anda Trump kaçıyor gibi gözüküyor. Ama o çok bence belirleyici olacak. Bu swing state dedikleri hani asıl kararı verecek nüfusu daha etkili seçim sonuçları üzerindeki bölgelerde, eyaletlerdeki şeyleri etkileyecek bu münazara. Bir taraftan da hani aslında basında çıkan yazılar şuna işaret ediyor. Kamala Harris yeni bir kan getirdi, heyecan getirdi. Trump'ın politikaları hani eski Trump biraz daha yaşlanmış, biraz daha yorulmuş, yeni bir şey söyleyemiyor. İşte en son bu zenci gazetecilerle yaptığı toplantıda işte Kamala Harris'in zenci midir değil midir? Ya şimdiye kadar Hint kökenliyim diyordu, zenci olduğunu söylemiyordu gibi şeyi sanıyorum bayağı bir tartışma yaratmış durumda. Çünkü hani kadın gençliğinden beri gittiği okullarda hani zenci kız kulüplerin liderleri arasında ve bayağı öncüleri arasında. Ama tabii bu demokratların seyrettiği kanallar, hani Fox TV gibi daha cumhuriyetçilerin seyrettiği kanallarda puan topluyor olabilir. Vesaire. Yani son dakikaya kadar, Kasım'a kadar herhalde bilemeyeceğiz ama Biden'ın olmayan şansı şu anda Kamala Harris'le var. Demokratların alma ihtimali var. Bölünmüş bir meclis olma ihtimali biraz daha yüksek. Ben Kamala Harris'e hala şans tanıyorum. Kıl payı da olsa kazanmasını bekliyorum. Göstereceği performansa güvenerek.
Önümüzdeki birkaç gün içinde de başkan yardımcısını açıklayacak. Onu da görmüş olacağız.
Evet, tabii o da çok önemli. Çok doğru.
Peki son olarak size Powell'ı sormak istiyorum.
Doğru.
Fed'in kararından ziyade Powell'ın soru cevaplardaki açıklamaları, Fed'in verdiği mesajlar, ne görüyorsunuz?
Evet.
Beklentileriniz de paralel mi?
Yani piyasanın beklentisi ile paralel. Ben biraz daha yumuşak bir tonda gördüm Powell'ı. Kendi <laughs> hani naçizane beklentilerim eşliğinde.
Ben metinde biraz daha net bir mesaj, Powell'ın daha temkinli konuşmasını beklerdim. Tam tersi oldu. Metin biraz daha temkinli çıktı. Powell son derece risk alıcı bir şekilde Eylül faiz indiriminden bahsetti, net bir şekilde kapıyı açtı. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? Hani Eylül faizi artık inecek. O faiz indirimiyle beraber sonrası nasıl bir gidişat olacağına yönelik mesajlar önemli olacak. Tabii ki şu denecek, gelen veriler bunu belirleyecek denecek ama gelen veriler şu anda en azından bir 6 aylık süreçte Fed'in dur kalklı bir faiz indirimini destekleyecek şekilde olacaktır. İşte orada oyun bozan eğer Trump devreye girerse başkan olarak az önce işte Bank of America'nın raporunda bahsettiğimiz şekilde göç politikası ve gümrük vergileri politikasını değiştireceğini ilan etmesi, bunu hızlıca yapacağını düşünmem sebebiyle Fed'in de politikalarını etkileyecektir. Ama normal şartlar altında eğer Trump politikaları devreye girmeyecekse Fed'in piyasanın beklediği kadar hızlı değil, en azından bu sene 2'den fazla faiz indirimi değil, muhtemelen 2025 faiz indirimlerini de biraz törpüleyerek, çünkü Orta Doğu'da neler olacağını bilmiyoruz. Muhtemelen bir şeyler olacak orada. O da enerji fiyatlarını etkileyecektir. Hatta işte bütün ticaret tedarik zincirlerini savaşın ilk başladığında olduğu gibi Kızıldeniz üzerinden etkileyecektir. Fed'i biraz yavaşlatacaktır. Onları izleyeceğiz. Yani evet, piyasaların istediği kadar şahane bir açıklama yaptı ama o tonda devam etmeme olasılığı %50'nin üzerinde. Faiz indirimleri devam etse dahi.
Konuyu da tabii takip edeceğiz. Güldem Hanım, çok teşekkür ederim.
Edeceğiz, evet.
Dolu dolu bir hafta oldu, dolu dolu bir program oldu.
Ben teşekkür ederim güzel sorularınızla.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İzleyenlere teşekkürler. Görüşmek üzere.